Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Şu anda Patra'dayım. Burası doksan sekiz metrekare bir daire, mobilyalı satılıyor. Şöyle bir alan var. Burada mutfak alanı, banyo. Selam vereyim. Burası duş, duş yeri. Bugün hava, bakın bunu sadece Patra'da görürsünüz. Patra'da böyle yapıyorlar termosifonları. Bazıları da yarım yarım gibi yapıyor. Onu gösteririm. Çok enteresan. Bu ev ilginç bir şekilde üç odalı. Şurada balkonu var. Önü çok açık bir yer. Size balkonu göstereyim. Çepeçevre balkonu var. Üç odalı. Bugün yağmurlu bir hava. Bu evin aydınlatma sorunu var bana göre. Cimrilik yapmışlar. Ikea'dan aydınlatmaya almışlar. Burası ikinci yatak odası. Burada öğrenciler kalıyor. Üç tane öğrenci kalıyor. Buranın getireceği kira altı yüz yedi yüz euro. doksan yapımı ve fiyatı da yüz kırk üç bin euro. Böyle bir ev Atina'da iki yüz elli idi. Direkt. Mobilyalı satılıyor. Kendi kategorisinde bence bu da iyi bir ev. Ee, karbon filtresi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Atina'ya doğru yola çıkıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.